%85'lik formik asit yoğunluğu 1,22 gram bölü santimetre küp. Elimizde 3 adet 100 cc'lik kap olduğunu farz edelim. Bu kapları ağzına kadar doldurduğumuzda her biri 122 gram %85'lik formik asit alır. Biz bu kaplara ilave olarak yine 100 cc'lik bir kabın içine su koyduğumuzda 100 gramlık su ilavesi yapmış oluruz. Büyük bir kaba bu 3 adet formik asit ve 1 adet su kabını boşalttığımızda 400 cc'lik bir çözelti elde etmiş oluruz ve toplamda 3 çarpı 122 eşittir 366 gram formik asit ve 100 gram da su, toplamda 466 gramlık bir çözelti oluşur 400 cc'lik kabın içinde. 122 gram %85 ile çarptığımızda 103,7 gram saf formik asit her bir kabın içinde. Toplamda 3 çarpı 103,7 eşittir 311,1 gram saf formik asit var. Bizim toplamda 466 gramlık bir çözeltimiz oluşmuştu ve 311,1 gram saf formik asit bizi %66,7'lik bir sonuca ulaştırır. Yani burada %66,7'lik bir çözeltimiz var.
Sonuç olarak diyebiliriz ki 3 birim %85'lik formik asit, 1 birim su bizi daima %66,7'lik formik asit oranına ulaştırır. Yani 3 bardak %85'lik formik asit, 1 bardak su %66,7'lik formik asit çözeltisine ulaştırır. Biz arılığa gittiğimizde diyelim ki 20 arılık formik asit hazırlayacağımız zaman her bir arıya da her bir kovana da 10 cc verdiğimizi farz edelim. Toplamda 200 cc %66,7'lik. 200 cc'nin 50 cc su, geri kalan 150 cc'si %85'lik formik asit. Bu şekilde vereceğimiz kovan sayısına göre eğer formik asiti %66,7'ye düşürmek istiyorsak 4'te 1 cc su, geri kalan 4'te 3 cc %85'lik formik asit ile istediğimiz miktar kadar formik asiti kolaylıkla elde etmiş oluruz.